أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kavimlerin helaki. Onlara kendilerinden evvelkilerin, Nuh, Âd ve Semûd kavimlerinin, İbrahim kavminin, Medyen halkının ve alt üst olan şehirlerin haberi ulaşmadı mı? Peygamberleri onlara apaçık mucizeler getirmişti. Demek ki Allah onlara zulmedecek değildi fakat onlar kendi kendilerine zulmetmekteydiler. Et-Tevbe yetmiş. Ciddi bir uyanıklık içinde geçirilmesi icap eden bu imtihan dünyasında maalesef, insanların çoğu derin bir gaflet uykusundadır. Lakin bu cehalet, dalalet ve gaflet uykularının sonu, onları hazin ve hicranlı bir akıbete sürüklemiştir. Dünya onlar için bir aldanış alemi olmuştur. Müsbet ve menfi yaşanan her yolun mezarlığa vardığı bu yaldızlı dünyada, imansızlığın ana sebepleri, düşüncesizlik, cehalet, gaflet, şehevat, nefsani dünya nimetlerine boğulma, gafilleri taklit etme, koyu bir maddecilik zihniyeti, ahlaksızlık, soysuzluk ve netice olarak kalbi nefse feda etmektir. İman ve ahlak yolundan çıkan azgınlara tatbik olunan azaplar, ilahi gazaplarla doludur. Nuh, Âd ve Semûd kavimlerinin kibirli insanları, peygamberlerle mücadele eden, kendisinin Tanrı olduğunu iddia eden ve sonunda bir avuç suda helak olan Firavun, bir sineğin mağlup ettiği Nemrut, yaşayışları hayvanlardan daha aşağı olan ahlaksız Lut kavmi ve birçok benzerleri, zulümlerine ve isyanlarına bürünerek dünyadan gelip geçtiler. İmansızlık, ahlaksızlık ve zulüm milletlerin en belli başlı helak ve yok oluş sebepleridir. İmansız ve zalim kavimlerin sekerat-ı mevti ne müthiş bir azap ve ilahi intikam tablolarıdır. Aradan bin dokuz yüz sene geçmesine rağmen bugün Pompei sanki ahlaksız insanların taşlaşmış ibret levhalarını sergilemektedir. Sanki manen hayvanlaşan insan silüetleri. Yerin dibine geçen azgın, iffetsiz ve hayasız bedbahtların mekanı Sodom, Gomorre'yi ve dünyayı kendilerine saadet bahş bir taht zanneden, nefislerini putlaştıran Âd ve Semud'un o taştan oymalı malikaneleri bugün ancak bir hüzün enkazıdır.
Onların arkasından semalar ağlamadı, gözler yaşarmadı, gönüller sızlamadı. Bilakis mazlumlarının ahları ve beddualarıyla onlar tarihin çöplüğünde yok olup gittiler. Saltanat sürdükleri yerleri şimdi baykuşlar ve köpekler şenlendiriyor. Küfür, isyan, zulüm ve haksızlık tarihi, ilahi intikamın dehşetli örnekleriyle doludur. Allah'a ve peygamberlerin gösterdiği yola muhalefet ve isyan edenlerin, er geç ilahi kudretin acı azabı ve çetin tecellileriyle karşılaşmaları, kaçınılmaz bir mecburiyet ve değişmez ilahi bir kanundur. Allah Teala peygamberleri nefsi arzuların açtığı toplum yaralarına şifa odağı olarak ikram etmiştir. Lakin dünyanın yaldızlarına aldananlar, peygamberlerin açtığı nurlu ufuklardan ayrılmışlar, ebediyet bedbahtlığının korkunç enkazı haline gelmişlerdir. Toplumlarını viraneye çevirmişlerdir. Sefaletlerini saadet zannetmenin hüsranına uğramışlar. Yaratılış hikmetini ve esrarını kavrayamayıp hayvanların hayatlarını taklit etmişler ve neticede ilahi gazaplara düçar olarak helak olmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de buyurulur: Biz onlardan önce nice nesilleri helak ettik. Sen onlardan herhangi birinden bir varlık emaresi hissediyor veya onlara ait cılız bir ses işitiyor musun? Meryem doksan sekiz. Onlar yeryüzünde gezip de kendilerinden öncekilerin akıbetlerinin nice olduğuna bakmadılar mı? Ki onlar kendilerinden daha güçlüydüler. Yeryüzünü kazıp alt üst etmişler, onu bunların iman ettiklerinden daha çok imar etmişlerdi. Peygamberleri onlara da nice açık deliller getirmişlerdi. Zaten Allah onlara zulmedecek değildi. Fakat onlar kendi kendilerine zulmetmekteydiler. Er-Rum dokuz. Ayette su ve maden çıkarmak ya da ekip dikmek için toprağı işleyen ve bayındır beldeler meydana getiren, sonra da inkarcılıkları yüzünden Allah'ın azabına uğrayan Âd ve Semûd gibi eski kavimlere işaret edilmekte ve onların kalıntılarına bakılıp ibret alınması öğütlenmektedir. İnsanda acıkma duygusunun meydana gelmesi, vücuda gereken hayati malzeme ihtiyacındandır. Darlık zamanlarında da insanların Allah'ı araması ise ruhani ihtiyaçtan meydana gelmektedir. Nemrud'un Hazreti İbrahim ateşe atıldığında ateşin onu yakmadığını görünce, kendi tanrılığımdan vazgeçmem. Lakin senin Rabbine dört bin sığır keseceğim demesi ve Firavun'un suda helak olacağını anladığı zaman Allah demesinin hiçbir değeri yoktur. Başı sıkışan gafillerin, ölüm buhranı geçiren münkirlerin, Tesellisiz ve himayesiz kaldıkları korkunç anlarda kendilerine gelmeleri ve iç alemlerine dönmeleri, insan fıtratındaki din ihtiyacının muktezasıdır. Ömürlerini küfür ve gaflet çalkantıları içinde geçirenlerin son halleri ne hazin bir çırpınış ve tükeniştir. Ölüm meleklerinin daha evvel neredeydin demeleri, acıklı bir azap tatbikatının başlama anıdır. Ölüm dünyaya ait bütün zevklerin iptali, aynı zamanda bütün fani alışverişlerin nihayetidir. Bu sebeple salihler ve arifler, nefeslerini bir bir ömür tesbihi haline getirerek hakikate yaklaşırlar. Vücutlarını müşterek bir ölüm talimi içinde nurlandırarak fanilikten sıyrılırlar. Herkes değişik bir yerde ve değişik bir uykudayken onlar farklı bir tecellide olurlar. Şayet ölümden kaçmak ve korkmak icap ediyorsa, akşamlar yaklaşırken korkularla titrememiz lazımdır. Halbuki gecelerin esrarına dalarken içimizden bir korku geçirmiyoruz. Çünkü sabahın gelmesi bir hilkat kaidesidir, ilahi bir tanzimdir. O halde ölümün koynundan da bir hakikat sabahına kalkılmasının tabii görülmesi lazımdır. Hak Teâlâ buyurur. Ey insanlar! Allah'ın vaadi elbette ki haktır. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Hileci şeytan Allah'a karşı sizi kandırmasın. Fatır beş. Ahiretsiz bir dünya ferahlığı elde etmek için dünya süslerine bürünen ve fani lezzetlerde son gününe kadar yorulanların hali ne hazin bir tükeniştir. İslamiyet, cihana hikmet gözüyle bakmayı emretmekte ve hayatın istikamette ve şuurlu bir şekilde yaşanmasını istemektedir. Cenab-ı Hak buyurur, sizi sadece boş yere abes olarak yarattığımızı ve sizin hakikaten huzurumuza geri getirilmeyeceğinizi mi sandınız? El-Mu'minun yüz on beş. Mutlak hakim ve hak olan Allah çok yücedir. Ondan başka ilah yoktur. O yüce arşın Rabbidir. El-Mu'minun yüz on altı. İnsanlar imtihandan geçirilmeden sadece iman ettik demeleriyle bırakılıvereceklerini mi sandılar? El-Ankebut iki. Andolsun ki biz onlardan öncekileri de imtihandan geçirmişizdir. Elbette Allah doğruları ortaya çıkaracak, yalancıları da mutlaka ortaya koyacaktır. El-Ankebut üç. Yoksa kötülükleri yapanlar bizden kaçabileceklerini mi sandılar? Ne kadar kötü, ne yanlış hüküm veriyorlar. El-Ankebut dört.
İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? El-Kıyame otuz altı. İslam dini insanın beşikten mezara kadar hayatını tanzim edip, onu ahiret aleminin esrarına ve gaybi hakikatlerine hazırlar. İnsanın beşikle tabut arasındaki münasebeti bulamadan, kainattaki mevkiini ve vazifesini tayin edemeden ve gideceği mezar yolculuğunun hikmet ve ibretini idrak edip kavrayamadan, hayatı gayesiz bir şekilde yaşayışı ne hüsrandır. Bu hal ardında hazin bir hatıra yığını bırakarak, ölümün girdaplarında kaybolmaktan başka nedir? Peygamberlerin beşeri güçleri tükendiğinde Allah'ın kahır ve intikamı yetişir. Nuh aleyhisselam dokuz yüz elli senelik sabır tahammülünden sonra gücü bitim noktasına geldi. Ya Rabbi, mağlup oldum, bana yardım et, intikamımı al diye Rabbine dua etti. El-Kamer on. Hayatta en çok korkulan ve ilahi bir tehdit olan hadiseler, tufanlar, kasırgalar, zelzeleler, kıtlık, azap dolu ateş bulutları, düşman işgalleri ve sari hastalıklar, ilahi gazap dolu tecellilerdir. Tabiat olayları olarak görülen bu tip vakalar, gelişi güzel olmayıp birçok sebep ve hikmetlere bağlıdır. Bu tip acı hadiseler insanların isyanları ve günahları sebebiyle meydana gelir ve ilahi nizamın felaketleri tahakkuk safhasına girer. Allah Celle Celaluhu haşa zalim değildir. Fakat bu felaketlerin kulakların hak etmesiyle zuhur ettiği bir gerçektir. İlahi nizama ve kutsi esaslara karşı koyanların ilahi intikamın acı tatbikatıyla karşılaşmaları kaçınılmazdır. Ağaçtan düşen bir yaprağın bile ilahi kaderle düştüğü Kur'an-ı Kerim'de beyan edilmektedir. Aksi halde kainatta fiziki bir anarşi meydana gelirdi. Bütün fiziki hadiselerin içinde binbir türlü esrar gizlidir. Bu esrar peygamberlere ve ehli kalbe ayandır. Kur'an-ı Kerim'de bu husustaki beyanlardan birkaç örnek şöyledir. Nuh'tan sonraki nesillerden nicelerini helak ettik. Kullarının günahlarını bilen ve gören olarak Rabbin kâfidir. El-İsra on yedi. Biz refahından şımarmış nice memleketleri helak etmişizdir. İşte onların kendilerinden sonra pek az iskan görmüş harabeleri. Biz onların hepsinin varisi olduk. El-Kasas elli sekiz. İşte bak zalimlerin sonu nasılmış. El-Kasas kırk.
Onlardan önce kendilerinden kuvvetçe pek üstün nice nesiller helak ettik. Beldelerde oyuklar, sığınaklar tuttular. Kaçacak delik aradılar. Kurtulabildiler mi? Bu hususta kalbi olan veya hazır bulunup kulak veren kimselere mevizeler, ibretler vardır. Kaf otuz altı otuz yedi. Sonra onların ardından başka nesiller getirdik. El-Mu'minun kırk iki. Zalim olan nice beldeyi kırıp geçirdik. Arkasından da nice başka topluluklar vücuda getirdik. El-Enbiya on bir. Şüphesiz onun yakalaması pek elem vericidir, pek çetindir. Hud yüz iki. Andolsun ki civarınızdaki memleketlerden nicelerini helak ettik. Belki doğru yola dönerler diye ayetleri böyle tekrar tekrar açıklıyoruz. El-Ahkaf yirmi yedi. Helak ettiğimiz bir belde için artık yeniden mamur olmak imkansızdır. Çünkü onlar geri dönemeyeceklerdir. El-Enbiya doksan beş. Müşrikler görmüyorlar mı ki onlardan önce nice kavimler helak ettik. Onlar tekrar dönüp de bunlara gelmezler. Yasin otuz bir. Nitekim birçok memleket vardı ki o memleket halkı zulmetmekteyken biz onları helak ettik. Şimdi o ülkelerde duvarlar çökmüş tavanların üzerine yıkılmıştır. Nice kullanılmaz hale gelmiş kuyular ve ıssız kalmış ulu saraylar vardır. El-Hac kırk beş. Hiç yeryüzünde dolaşmadılar mı? Zira dolaşsalardı elbette düşünecek kalpleri ve işitecek kulakları olurdu. Ama gerçek şu ki gözler kör olmaz. Lakin göğüslerdeki kalpler kör olur. El-Hac kırk altı. Görmediler mi ki onlardan önce yeryüzünde size vermediğimiz bütün imkanları kendilerine verdiğimiz, gökten üzerlerine bol bol yağmurlar indirip, evlerinin altından ırmaklar akıttığımız nice nesilleri helak ettik. Biz onları günahları sebebiyle helak ettik ve onların ardından başka nesiller yarattık. El-En'am altı. Allah size emin, kalp ferahlığı içinde olan ve rızıkları her taraftan bol bol gelen bir memleketi misal veriyor. Onlar Allah'ın nimetlerine küfranda bulundular da Allah onlara yaptıkları sebebiyle açlık ve korku elbisesini giydirdi. En-Nahl yüz on iki. Andolsun ki biz sizin benzerlerinizi helak ettik. Düşünüp ibret alan yok mu? Nerede kendine gelen? El-Kamer elli bir. İnsanların elleriyle kazandıkları günahlar dolayısıyla karada ve denizde düzen bozuldu. Bu onlara yaptıklarından bazısının acısını tattırmak içindir. Umulur ki tuttukları kötü yoldan Hakk'a dönerler. Er-Rum kırk bir.
Başınıza gelen herhangi bir musibet, kendi ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. Bununla beraber Allah çoğunu da affediyor. Eş-Şura otuz. Biz ülkeleri helak etmek istemeyiz. Meğer ki içindekiler zalim olsunlar, ancak zalimler helak edilir. El-Kasas elli dokuz. Senin Rabbin, ahalisi hem kendi nefislerini hem de yek diğerlerini ıslah edip dururken, haksızlıkla memleketleri helak etmez. Hud yüz on yedi. Allah hiçbir kimseye zulüm ve haksızlık murad etmez. Ali İmran yüz sekiz. Çünkü şüphe yok ki Allah zerre kadar zulüm ve haksızlık yapmaz. En-Nisa kırk. Şüphesiz ki Allah insanlara hiçbir suretle zulmetmez. Fakat insanlar kendilerine zulmetmektedirler. Yunus kırk dört. Allah'ımız Nemrud'un ateşlerini Hazreti İbrahim imanıyla gülistan'a çeviren, Firavun'un saltanatını Hazreti Musa asasıyla alt üst eden, Kabe'yi yıkmaya kalkışan Ebrehe ordularının fillerini ve askerlerini küçük kuş ordularına çiğneterek Mekke'nin civarını fil mezarlığına çeviren ve benzeri azgın kavimleri alt üst eden ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi melek, rüzgar, korku gibi görünmez askerlerle teyit ederek ona zafer ufukları açan kahredici bir kudret sahibidir. Kahır mekanları kıyamete kadar düçar olduğu felaketin kaderini devam ettirmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında Mina ile Müzdelife arasında yürüyüş süratlerini artırdılar. Sahabe-i kiram hazeratı, "Ya Resulallah, ne hal oldu?" diye sorunca, cevaben Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem, bu mekanda Cenab-ı Hak Ebrehe ordularını kahretti. O tecelliden bir hisse gelmemesi için süratlendim buyurdular. Nitekim hacda bu mekanda vakfe yapılmaz. Yine Tebük seferinde ashab-ı kiram, Semud kavminin helak olduğu yerden geçerken, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu taştan oymalı evlere hüzünle girin, bir şey de almayın. Çünkü burada azgın bir kavme azab-ı ilahi geldi buyurmuşlardı. Sahabe-i kiram, ya Resulallah, kırbalarımızı suyla doldurduk. Bu sudan hamur yaptık dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sularınızı boşaltın, hamurlarınızı dökün buyurdular. Kahrın tecelli ettiği beldelerde, isyan ve günah yüklü mekanlarda manen devam eden kahrın inikasına maruz kalmamak için süratlenmek icap eder.
Kabe, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer peygamberlerin kabri şerifleri, mescitler, salih ve sadıkların bulundukları mekanlarda feyz tecellilerin kesif olduğu yerlerdir. Buralarda gönlümüze bereketli rahmet ve feyz yağmurları boşalır. Hazreti Adem aleyhisselamdan itibaren zaman zaman insanları daldıkları imansızlık ve ahlaksızlık karanlıklarından kurtarmak için peygamberler gönderilmiş ve kitaplar indirilmiştir. Bu, Rabbimizin kullarına büyük bir lütuf ve ikramıdır. Nihayet insanlığın ebedi mürşidi olan Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Bu suretle çöle inen ilahi nur, sonsuzluğu gölgesine aldı. İslam dini insanı ciddiyete davet ediyor. Yarın Allah'ın huzuruna çıkıp bir hayatın hesabını vereceğini ikaz ediyor. Bir mümin boş ameller, dedikodular ve lüzumsuz sorularla dini ve ahlaki şeref ve haysiyetini küçültecek davranışlarda bulunmaz. Cahillerle boy ölçüşmez. Lüzumsuz maceralar peşinde koşmaz. Abeslere, batıllara, azgınlıklara ve gayesizliklere dalmaz. Sapık felsefelerin çıkmaz sokaklarında dolaşmaz. Yaz bulutu halinde geçen dünya hayatı, ahiret endişesi olmadan yaşanıyorsa, bu, gündüzü akşamsız telakki etmekten başka bir şey değildir. Hazreti Mevlana Kuddise Sirruh buyurur: Teni besleyip geliştirmeye bakma. Çünkü o, sonunda toprağa verilecek bir kurbandır. Sen, gönlünü feyz pınarlarından doldurmaya bak. Yücelere gidecek, şereflenecek odur. Cesedine yağlı bağlı şeyleri az ver. Çünkü tenini besleyen nefsani arzulara düşüyor ve sonunda rezil olup gidiyor. Ruha manevi gıdalar ver. Olgun düşünüş, ince anlayış ve ruhi gıdalar sun da gideceği yere güçlü kuvvetli gitsin. Mevla cümlemizi hazin akıbetlere sürüklenmekten koruyup, naim cennetlerine girmeye nail eylesin. Amin.